Hamınıza salam uşaqlar. Yeni bir Brawl Stars videosuna xoş gəlmisiz. Bu gün yeni xarakter Gus'u yoxlayacaq. Düz 2 videoda yoxlaya bilmədim. Hano, hano, hano təcəl. Həgəl burax. Uşaqlar bundan qabaq çi videoya 1 gündə 43 like attdınız uşaqlar. Dəstəklərinizə görə çox sağ olun. Sizə Gus'u göstərəcəm demişdim, indi göstərirəm. Bu klanda klüb oyunları edilir. Desən Türk gəldi. Qaqa edilir, edilir. Hə. Prostman eləmirəm, problemlərim var. 13732 star pointimiz var. Hələ chip 25.000 edə bilmədik. Bu gün qız xarakterini yoxlayacağıq. Bir dəqiqə baxım, nədir bu? Əlində verdiyi sözü geri qaytaran işarət var. Bilirsiniz, bəziləriz bilər. Belə söz verirəm deyib əlini belə tutanda yalan deyr ə yalandan yalandan verərdi o, o sözünü. Bəlkə mən səhv bildim. Bir şey soruşacağam. Burdan uşaqların Şəliyə gələndə baxın Şəlinin bir dəqiqə. Baxın Şəlinin üzündə baxın yara bandı var. Oğlan Qasım ayağında da var. İndi uşaqlar bir şey deyəcəm. Buların bir əlaqəsi ola bilər. Şəliyin Qasım bir əlaqəsi ola bilər. Bunu yorumlarda danışa bilərik. Qaz şarı olan bir xarakter. O cünki videomuzda da bunu danışmışdıq. Şar atmağı sevən xarakter. Şar atan xarakter. Uşaqlar biz çox uzatmadan qaz xarakterini yoxlayaq. Bu cür videoların davamını görməsi üçün altdan kanala abunə olun, video like atsaz uşaqlar bu qədər bəs edir. Bir də ki bildirim zilini də aktivləşdirin ki bu cür videolardan xəbərdar ola biləsiniz. Uşaqlar bundan qabaq ki videoda bir də nə problem çıxmışdı? Hər E, savaş elədimsə də mikrofonun səsi gedirdi. Nəsə olurdu məndə. O problemi diyasan tapdım. Prosto diyasan da də, tam dəqiq tapmamışam. E, dokunmatik geri bildirim işarətini bağlamışam. Bəlkə ondan ola bilər deyirəm. Elə fikirləşirəm. Baxın, qaz xarakterinin çıxarın kimi sizə 23 gün içində görəvlər verir. Bu görəvləri yarısını burada eləyəcəyik. 20 nəfər öldür tək hesablaşmada rozet kazandırmışam. cirdik ki tək hesablaşmaya da görürsüz. Rütbəsi 2 idi bunun. Bunun bir də uduma bir də uduzuma animasyonuna da bağlayıq. Karakterlərin bil Normalde uduma animasiyonları ya kazanma animasyonları normal karakter seçəndə de eynisini edir. Ayağını yerə sürtür. Aferin bir tane de var. Mis. Ben vur, ben vur. Adam. Bir tane de vur. Sıyam. Altıncı olduk şeyler. Şimdi uduzum animasyonunu görür. Neymiş? Oraya bura bakır. Neydense korkur Şarını şirir şirir. Yok. Aa, Bu nedense korkur Şarı inen nefes alıp verir. Aa, böyle hastalar olur ha bazı vaktler. Nefesi şara verir, şardan da özünü geri kaytarır. Onda bu neydense korkur. Bu animasyonunda uşak neydense korkur. Bunu öğrendik. Bu animasyonunda bakmadım bir deyim. Şarı büyür, patlıyor. Arkadan başka bir tane düzeldilmiş. İte şarj şar gelir, o da patlıyor. Sonra yerden öz şarı çıkır. Ben ne dedim özüm de bilmiyorum. Ha uşaqlar bir də mən bunun rozetlərini də düzümüştüm gözlə. Ha burada. Deyim, i̇ndi baxaq bir dəqiqə. Çulayla bir də nəşətir. Hər atdığı işarə görə də balaca şarlar çıxır. Bu da bəzək, bəzə üçün. Şarın da arxasında diqqətlə baxsaz quz yazdığını görəcəksiniz. Səni mən belə kəsərəm. Hala rankaz duşalar bilmem. İndi mab eliniz ele insanlar var indi mab burada diye Kaka Kekaz onu men de oynayarım. ne var ay. İki ranklı karakter oynama. Uşalar ben karakteri taza çıkarmışam da ona göre şey diyelim biriniz olduk. Bilmem kaka bunun kupası azdı oynamak azdı. Prost'u ben böyle bir şey diyelim de karakteri tanış şey diyelim. Ne diyeyim ne onu göstereyim. Bir taraftan da bu görevlere Ha Bunun bir de ə e, ulduz ulduz gözün adı. Bunun bir də ultisi var imiş. Görəcəyik. Şey, eşitdiyimə görə ultisini düşmana atanda heç nə olmur. Ultiyi bir dəfəlik basmaq lazımdır. Gözdə o da botdur. İndi baxın, ultisini hara atsaq heçsə eləmir. Ultiyi tətitib bir dəfə bassaq özümüzə qalxan verir. İndi onu yoxlayacağıq. Görək nə qədər güclü bir qalxandır o. Həsa üçün çal vur o çox çüydü qalxalı imiş gördünüz karolmana vurdu heç nə heç Heçsin olmadı mənə av bıraqtdığı o ruha oxşar şeylərdə baxın nə hasar verə bilmir çox alı qalxanı var imiş ha baxın o aldığım şeyə görə də ruha görə də 1000 donatsiyanı yığıram əla qara o qədər pis karakterdi gəldim öldür Öldür de. Öldür de. Bakın. Hop. Ele bilin ki uşaklar ultili şeyliye e, ultili şeyliye karşı özümüzü özümüzü koruma alırız. Çok cücdü kalkanı var. Uşaklar dostlarına da kalkan verir bir dakika onu da görelim. Onda bir de geçelim kulüp düşanından uşaklar. Yüzlücü verim Gusa, Gus, Gus ardasan, Gus da demen gaz, gaz yok Gus. Bundan kabakçı videoda dosyaları gaz demişem ben bu Gusa. Kakaşın biri de Gus gaz oldu dedi. Yaşa kakam gaz, Gus diyeç, Gus diyeç, Cus diyeç. Nerede diyeç buna? Bunun bu verme. Bunun adı, adı nedir bunun? Ne diyeyim ben buna? Bunun adı var ki. Uşaklar canım bir taraftan da otisi de eliyek. Ay kaka. O buğla verim o bul. İyi bitip. Bir taraftan otize verir. Uşaklar 2000... Cık. Oyun niye ise 11 ilememi istedim. Uşaklar bakın. 2500 olana kimi? Ben bunu verebilirim kusa. Niye 2500? Çünkü 2500'e Geçen bir tane kostüm almak olar. O kostüm prostu bu kulüp tükkanına Bundan sonra çıkıcın zanımı da yakın gelir nasıl? uşaqlar el edik. Yetti seviye, aksesuar... Şimdi, aksesuar mühdacı bir karakter oldu. Bir dakika. Uşağlar geldim buraya buradan tezeden bir tane de yüzlük verdim. Buradan doya bilmedik bir tane de yüzlük, yüzlük veririm. Cene karnım doymadı. Cene ne da, da. Cene isteçlerim doymadı. Cene veririm. Cene bir tane de veririm bakın. Kuz 549'da kaldı. Hayat baktım ben ne de diyeyim. Tükanda nasıl olar? Kuz 3'ün. Üçün. Kuz 3'ün ne yok. Belki buradan kusa bir şey verdi gözler. Bu şeyler kutulardan yiyoruz yoksa. Ağam ne bileyim. Anne ezeydi bu işi. Kutudan çıkarak yoksa. Oyda. Fısya. Bu yakışı oldu. Gaz gel gaz. Buradan gaza. Buradan gaza da dokuz eledik. Aşağı gel. Birinci gaz. Birinci gaz. Gazı buradan 9 level eledik. Aşağı gelende uşağlar otizi de buradan 9 level edirik. Otizden şükür işimiz kurtardı. Benim de gram altınım kalmadı. Edebileceğim iş yok. Uşaklar indi görək bu gaz nəyin mələdiymiş. E, bu quz. Uşaklar görək bu quz nədir. Bu quz dostuna ne edə bilir Yanımda bir dənə quz var. E, neydi bu bunun adı? Reşad ne de, Reşat yok haybala başka adı vardı bunun Eee uşalar yeni karakterin adı neydi bu? Kromatik savaşçının adı neydi? Yaptan çıktı. Biç Ha, uşalar bakın Senin Çattırabilmedim gözde Ultimi ben tazeden yığım Aç, neydi bunun adı bu bellenin yanında? ayda otobastın... oto bastım neredeydi? Bir dakika. Kaka bu elinde ayı kapanı cezan adamın adı neydi? Bunun, bunun, bak bunun. Dilimin ucunda da adı. bitay gə uşaqlar dostumuza qalxan verə bilərik gözlə. Baxın, dostumuza qalxan verə bilərmişik. Bu da uşaqlar Gusun Bayrona oxşar tərəflərindən biri dostuna yaxşılıq eləyə bilər, çox əla olub. Onda biz belə elmas qapmacıcasarık. Prosto uşaqlar Gusa nirf cəlmədən qabaq biz bunu etməliyik. Bir dakika bir dakika dayan görün. Ha, Bu kutuları atsak içinden hiç olmasa bir ulduz gücü çıksın. 5 yazdı hiç vermedi. Kagam. 5 niye yazırsan bana ulduz gücü lazımdı. Ama bana ulduz gücü ver, ver bu oyun benden ulduz gücü. Bu oyun ulduz gücülerini bana vermir Ferzi yine ulduz gücü çıkarmak isteyen de ee, Sandy çıkarırmış ama böyle. Crow çıkarırmış. <laughs> Çox ələ ola, ələ olardı. Uşaqlar, bu video babat tərəfdən dəstək də gəlsə, də sə, nə edə edəcəm məsözümü də bilmirəm. İndilə uşaqlarla gərəvlərimizi edək. Bu quzu da yaxından tanıyaq. Quz, kəka, bunun adı nə quzdur? Kəka, ürəyi bulan bu personajın ürəyi bulanır, kəka. Niyə adı belədir bunun? mesafesi mesafesi a'la. Bakın. Lob. Gel. Öldür. Öldür becerirseniz. Kagam. <laughs> ne oldu? İnduşular. Eee ben bunu tam adam kimi ben bunu tam dakikliğinle eee Oynamalıyam. Siyo. Al sana kalkan bak. Bu böyle oynanılır bak. Orada kal. Buruklar de çıkır? Bir de gel. Üç. Cip. Cip getiş. Öyle. Öyle. Uşaklar bakın buruk nede çıkır? Adam öldürende çıkır yoksa başka bir türlü? sıxır. megi, xilas elədim. Öyle la Hə, qalxını çox ləzzətli də, o çox qəşəng qoruyur. çok çox qəşəng Yok, Yo, qalxını qəşəng qoruyur. söz demiyor olmaz. Oyunun ən güclü qalxanı da ola bilər. Bastım. Gəl. Mən bu karakteri uşaqlar öyrəndim. Ben bu karakterin nə olduğunu öyrəndim. Çok lezzetli karakterdi gaz. Ha, o ne görev? Üç tane görev kurtardı. Onda kagam o star pointleri al, alıp cebim atmak istedim. Ve 30 640 ver. Ne açtım bir böyük kutu. Aha. Uşaklar bir yıldızı gidip çıkar akırda. Basıram. Eee. Fenga çıktı. E ee, yok şu da gözdürdüm. Bunun nə olduğunu bilmirəm uşaqlar. Bir sonrakı videoda da uşaqlar, əgər bu videoya qəşəş bir dənə dəstək gəlsə, belə 50 like gəlsə, bundan sonrakı videoda tanımadığım ulduz güclərini işləcəm xarakterlərdə. Bu gün üç qusu yoxluyuruq. Qusu bi də ikili səhmləşmədə yoxlasam, gəl. İkili səhmləşmədə girin bir də. Uşaqlar Bir tane Instagram hesabı atmışam. O Instagram hesabı açıklamadadır. Prostituk kaşıyor sardı verilmiş am. Ne de? Ne de? Ne de? Ha buna bak hiç gram asar yem la. Ha bu gram asar yem la. Oh Shelly. Shelly Shelly Shelly. Ay seni ulti boşa gitti. Bits. O gaz alıcısın sen öyle dünya yoktu Elə bir qaçış yoktu Siyah Məndə. Güzel fayt Kurov uçarsan ona Bismillah <laughs> Ah Kaç Bakın uşaklar hasar yemirəm çok ağlı bir biri biridir Burası bura gelirler deyəcəkdim. Başka takımı məni öldürdü. İstedim kurava kalıxan adım o da alınmadı. Üf bu getdi. Uşaklar mən 20 nəfər öldürürüm. Oy. Fisya. Fisya. Kakam neyi fisya lan? Bura gəl. Səcən məndən qaçdı da, bu yüz. Cəm məndən qaçdı da. Nə baba? Cəm məndən qaçdı. Şükür xilas oldum qaşıq yerə də qaça bilmədim. Və süyü 2 kil aldıq. Nədə? Nədə? Toyğu əyli qalxını var. Ulkili şənlərə qarşı cüzlüdü. Otsa karşı değil bu. Özel 20 nefer öldürmeli ki o rozeti alabilir? Senin kimi? Söz tapabilmedim bilmedim. Uşağlar, bu oyunun bilirsiniz qanununu, onsuz da bilirsiniz. E ee, Bu oyunun kanunu ne olsun da bilirsiniz. En çok yük olan kazanır. Seni ben öldüreceğim. Sen ziyar. Ha burada can dolduranın varmış alım. Lom. Sio. Korumadayım. Sen ben dokuz yükünü. Hepsi yedin Bu oyunda kill alabilmedim et. Aldım. Ha bir nefer öldürmüş. Ha ben de geldim. Ağla. Bak. Hadi bir kil. Bir kilin söhbəti ne eləmə. Ama orada yükler var alabilmirəm. O beni görmemiş aldım. aldı mı görmedi şükür. seni men Allah. Ne de? Ne de? Böyüyüp seni. Gazabimle oynuyorlar. Bu kalsın burada. orda orada orada. orada. Gel geldim, lan geldim. savaşa gellem lan. Oh. Gel. aldım. Allah'tan botlular ya. Oy. Ayda adama bak ya. Kaka bu çok cüdü bu burada. Uşaklar yetiren kolmayan bir karakter alsam ben silyerçi. Ver zebimiz atacağız olmaz. Demeli neymiş? Yükmüş, yükmüş her yükmüş. Yükümüz olmamış. Düşmanlara zunmayacağız gözde. AFK var diye deydim. Değil iyiymiş. Bir şeyler ben bulut yığmamış. Et evet, kime giriş miyim? İndi o orada kutulara hasar versin ben gidip o yok aa bu bir bunlar birbirleriyle boğuşurmuş boğuşmuş. da bu. Öl. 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 Kalıxımı da yalan yara açtım. Sen de öl. Gel, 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 gel. Topla gel. Yık Kaç. Gel. Gel, öldün sen. Sen öldün. Sen. Mareyim sen. Sen ya gaza öleceksin ya da mənim öleceksin. Öl. Öl. öldü. de. Şükür. E, Netekin 2 kill aldık. Uşaklar onda mı? Ben... Uşaklar onda mı? Ben... Bir dakika orada. Ara sana. Öldü. Şimdi Bonnie. Bonnie'me promo öldürdü. Uşaklar bir de böyle bir şey var. Bonnie ile Gus'u şipleyenler var arazide. Sevgili görenler var. Hani balaca bebeleri sevgili olarak görenlerimiz var aramızda. Kaka yani Bonnie ile Gus ne alaka prostu bir taraftan da yaraşırlar. <laughs> olabilirler. Bebe olsalar da olabilirler. <laughs> Oyundu da. Kaka o kutuyu sen kırmış olabilirsin ama ben içerim. Beats. Beats. Açtım. Açtım. Öldürdüm. Halloween. Oy, kurukluya kurukluya öldürdüm. Güzel. En bomba oyunlardan biri oldu bu bayağıcı. Oooo oh ben Franky hiç dinleyemem Benim hasar hara bunun can hara Kaç Birinci uçaklar yükümüz olsun O yüklerden biz nedir hiç yakışı bilirsiniz Kil alırız Hasar ne kadar büyük olsa o kadar kil alma Daktimiz olacak 6 yükümüz var Gel Düşmanla iki defa vursa multi hazır Bir vurum yokluyum Bonnie gen. Pidana Vursaydım ölmüşdi ya. Neçə chil oldu? Neçə chil oldu? Uşaqlar 2 chil də olsa oyun qutarır. Sənin gülün yoxdur? Amma qəşəng asarın var. Amma qəşəng casarı var. Ay da, bu niyə girişməyəcəydim? Qarda, oto basmaq burda vacibdir. Kakam düz 2 kil alalım mı? 2 kil. 2 kil. Uşaklar biri buradan. Biri buradan. Uşaklar bir kilimiz kaldı. Bir kil alan kim oyundan çıkarır. Kil. Bir kil. Bir kil. Kakanım bir kil. Bir kin. Bir kin. Şükür uşaqlar oyun qutardı. Öldürmədi. Öldürmədi. Şükür uşaqlar burdakı görəvimizi qutardıq. Uşaqlar, axırda rozetimizi də aldıq. Çıxış dedim. Təsadüfən rozetimiz oyun isəmcəsiymiş. Elə rozetdir. Xeyirli olsun uşaqlar. Bu gün sizinlə barabar Qusu yoxladıq. A, qusun rozetlərini yoxlamadıqa. Baxın uşaqlar, savaşlardan qazandığımız rozetlər bunlardır. Baxın, bir normal qus. E, xoşbəxt qus. Ağlayan qus, əsapdaşan qus qazanmışdıq. O videoyı da baxmış olarsınız. Ozunuz da o videoları seçib, ayo, videoyı mən seçib at atmamışam. Birini atmışam təkcə. El olsun uşaqlar, eləyə biləcəyimiz heç nə yoxdur. Old uşaqlarımda xoqza atmayacam. Altdan kanala abunə olub video like attıysanız uşaqları bu qədər bəsedir. Bildirim işarətini açmağı da yaddan çıxarmayın ki, bu cür videolardan xəbərdar ola biləsiniz. Uşaqlar sevinirsiniz. Bir sonrakı videoda görüşməyəcəm.